Merhaba çocuklar, Seçilöğretmenle İlkokul Keyfi kanalıma hoş geldiniz. Konumuz çıkarma işlemi birlere. Öncelikle ben bir soru örneğiyle olayı başlatıyorum. Diyorum ki 7 balonumuzun 5'i patladı, kaç balon kaldı? Şimdi bakın öncelikle 7 tane balon çizdim. Bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 altına da yazdım. Kaç tanesi patlamıştı? 5 öğretmenim. Hadi 5'ini patlatalım. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın 5 tanesi patladı. Bom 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 bom. Evet. Kaç tane kaldı? 2 balon kaldı. Gördük resimden. Bunu işleme nasıl dökeceğiz? 7'den altına tam hizalı 5 yazarım. Evet. Yapacağımız işlem şudur çocuklar. 7'yi aklımızda tutmak. 7, 7, 7. 5 parmak açmaktır. 1, 2, 3, 4, 5. 5 parmak açtım. Üsttekini aklımda tuttum 7'yi. 7, 7, 7. Geriye sayıyorum. 6, 5, 4, 3, 2. Bir daha yapıyorum. 7'yi aklımda tuttum. 5 parmak açıyorum. 6, 5, 4, 3, 2. Kaç kalmış? 2 kalmış. 2 balon kalmış. Yan yana da yapabilirim. 7 eksi, eksi, eksi azaldı, eksildi. 5 kaçtır? 6, 5, 4, 3, 2. 2'dir. 2 tane kaldı balonumuz. Çıkarma işleminde bir kere geriye saymaları çok iyi bilmeliyiz. Özellikle 10'dan geriye. Ama biz 20'den geriye saymayı da bilirsek fayda var. 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Bunu çocuğumuza bir kere ezbere saydırabilmemiz gerekiyor. Bunu ezberlemeniz gerekiyor. Çocuklar, veliler de evde mutlaka çocuğuna bunu ezberletsinler. Şimdi 8 balonun ikisi patladı. 8'den 2'yi çıkartacağız. Bu arada yukarıdaki terimin adı eksilen terimdir. Aşağıdaki terimin adı çıkan terimdir. İkisinin arasındaki de farktır. Bir kere her zaman bu 8'den küçülme olacak. Çünkü eksilme söz konusu, eksi söz konusu, eksilme yani azalma söz konusu. Şöyle yapacağız. Aşağıdaki kadar parmağımızı açacağız. Yukarıdakini aklında tutacağız. 8, 8, 8. Geriye sayacağız. 1 çıktı 7, 6. Bir daha yapacağım. 8'i aklımda tuttum. 8, 8, 8. İki parmağımı açtım. 8, 8, 8. 1 çıktı 7, 6.
Farkımız neymiş? 6'ymış. Mesela 8 şekerin 2 tanesini yersem 6 şekerim kalır. Mesela burada videoyu durdurun bakalım doğru yapabilecek misiniz? Evet. Şimdi açabilirsiniz. 9'u yukarıdakini aklımda tuttum. 4 parmağımı açtım. 1, 2, 3, 4. Tamam. Şimdi 9'dan geriye azaltacağım. Yani 9'dan küçük bir sayı bulmam gerekiyor. Bir kere atıyorum 11 buldum. Demek ki hata yaptım. Çünkü 9'dan küçük mü 11? Hayır değil. 4 parmağımı açtım. 9, 9, 9. 1 çıktı. 8, 7, 6, 5. 12'den 3 çıktı. Durdurun burada videoyu. Evet, ne yapacağım? 12'yi aklımda tutacağım. 3 parmağımı açacağım. Şimdi videoyu açın. Bakalım doğru yapmış mısınız? 12'yi aklımda tuttum. Geriye sayıyorum. 11, 10, 9. Kaç çıktı? 9. Yani 12 liramın 3 lirasını harcadım. Cebimde 9 liram kalmış olmalı. Şimdi yan yana çıkarmada hiç farkı yok. 5'ten 5 çıktı. 5'i aklımda tutacağım. 5 parmağımı açacağım. 5, 5, 5, 5, 4, 3, 2, 1, 0. En son ne dedim? 0 dedim. Zaten 5 çikolatanın 5'ini de yersem hiç çikolatam kalır mı? Hayır, kalmaz öğretmenim. Şimdi ne yapacağım? Durdur bakalım burada videoyu. Evet, şimdi açabilirsin. Bakalım doğru mu yaptın? 4'ü aklımda tutacağım. 2 parmağımı açacağım. 4, 4, 4, 4, 4. Geriye sayıyorum. 1 çıktı 3, 2. Bir daha yapıyorum. 4, 4, 4, 4. 1 çıktı 3, 2. Evet, durdurun bakalım. Evet, ne yapacağım? 8'i aklımda tutacağım. 0 parmağımı açacağım. Yani hiçbir şey açmayacağım. 8'den geriye saydığımda 8'den geriye hiçbir şey saydığında 8 kalır. Bu arada sıfıra çıkarmada etkisiz eleman denir. Niye? Çünkü sonucu hiç değiştirmediği için. Yani ben cebimde 8 liram var. Hiçbir şey harcamadım. 8 liram cebimde durur. Tabağımda 8 tane çubuk krakerim var. Hiçbir şey yemediysem o 8 kraker durur. Evet, umarım ki çok faydalı olmuşumdur. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.